Nasıl görüyorsa oradan önce parayı kesiyor iyice bir. Parayı da alıyor. Dolar oldu da belli küçük küçük. Bizim şoföre vermek yerine maalesef cebine.
Geldim abi bu şekil. Hanımefendiye söyledim böyle inmek istiyorum diye. Geçmeye çalışıyorum. Çok sıkış tıkış olduğu için yavaş yavaş iniyorum. İndim sırada cüzdan sol arka elimde yavaş yavaş ilerlemeye çalışıyorum. O sırada cüzdandan büyük ihtimalle ya da cebimden de olabilir, düşüyor. Düştüğü sırada ben iniyorum ki burada oturan abi Çetinkaya'da biniyor. Bir yedi dakika sonra da zaten bakıyor paraya, alıyor, sayıyor, cebine indiriyor.